Yola çıktık. Bursa'dan sıcak bir günden herkese merhaba. Şimdi kamera karşısına her zaman geçmiyorum biliyorsunuz. Kamerada konuşmaya da çok alışık değilim açıkçası. Şimdi şöyle bugün bir videoya daha başlayacağız. Videonun konusu ne olacak? Yaklaşık bir ay önce bir takipçimiz videolarımdan birine yorum yapmış. Yorumunda da şöyle yazıyor. Benim hayatıma bir kolaylık sağlayabilir misiniz diye bir yorum gördüm. Bu benim ilgimi çekti açıkçası. Yani ne gibi bir zorluğu var acaba diye. Belki yardımcı olabilirim diye kendisini Instagram'a çağırdım. Instagram'da uzun uzun yazıştık kendisiyle. Bu arada adı Ahmet kendisinin. Ahmet kardeşimiz, Ahmet arkadaşımız ben yaşlarda kendisi. Eşi de engelli kendisinin. 11 yaşında bir oğlu var. Oğlunun yardımıyla, işte eşinin yardımıyla bir takım ihtiyaçlarını gideriyor. Gerçekten ben üzüldüm haline. Bu videoyu çekiyorum, özellikle anlatıyorum. Neden? Çünkü bu tarz insanlara en azından Ahmetlere yardım eli uzatılması için bir vesile oluruz belki diye özellikle çekiyorum bu videoyu. Şimdi Ahmet kardeşimizi ziyarete gideceğiz. Bir göreceğiz nelere ihtiyacı var. Ona bir bakacağız. Yerinde göreceğiz. Açıkçası ziyaret edeceğiz kendisini. Şimdi en önemli ihtiyaçlarından birisi zaten kendisi yardım olmadan banyoya gidemiyor. Özel ihtiyaçlarını göremiyor. Giderken de zorluk çekiyor. Bir banyo eşiği var haliyle bir miktar yükseklikte. Fotoğraflar çektiler bana, gönderdiler. Yani en azından şimdilik bir banyo eşiğine bir rampa yapacağız kendisine. Elimde lambiri tahtaları vardı. Bu lambiri tahtalarını değerlendireceğiz. Ahmet kardeşimizin banyosuna rahat girebilmesi için bir rampa yapacağız. Tatlı bir rampa yapacağız. Onun videosunu çekeceğiz. Video bittikten sonra da kendisine gideriz inşallah. Kargo ile göndermeyi düşünüyordum ama kendisine ziyaret edeceğim zaten. Bu arada kendim götürmeye karar verdim. Takipte kalın. Ahmet kardeşimizi Tanıtacağım size. İnşallah yardım etmek isteyen olursa, ki illaki olur. Sadece Ahmet'e değil, Ahmetlere el uzatılsın. Keşke herkese elimizi uzatabilsek, herkese yardımcı olabilsek ama bu kardeşimize ben bu rampayı götüreceğim. Kendisini tanıyacağız.
Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. İşi bitirdik. Yarın kısmetse Kocaeli'ne gidiyoruz. Ahmet arkadaşımızı ziyaret edeceğiz. Yolda tekrar ara ara görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bursa'dan yola çıktık. Kocaeli'ne doğru gidiyoruz. Bize hayırlı yolculuklar, size iyi seyirler. Görüşmek üzere. Şu anda verilen konuma göre geldik. Konuma göre burası. Hemen içeriye bir girelim. Ahmet'i bir görelim.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Ömer sen misin?
Evet.
Evet Ömer. Baban ne tarafta?
Burada.
Hadi görelim bakalım babanı. Bizi götür babaya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ahmet arkadaşım nasılsın ya?
Vallahi bedenen sorsan iyiyim desem bedenim gücenir, kötüyüm desem ruhum incenir. Her halimize hamdolsun. Ne yapalım?
Evet, buna şükür. Ben araçtan malzemeleri alayım, geleyim, tamam.
Tamam. Tamam.
Evet, anlat bakalım şimdi nasıl gidiyor hayat?
Vallahi hayat sürekli yatarak gidiyor.
Evet. Peki bu hastalık kaç yılında başladı sende?
Bu hastalık genelde genetik bir hastalık olduğu için doğuştan başladı ama yaşım ilerledikçe o da benimle beraber büyüdü.
Genetik. Evet. Yaş ilerledikçe hastalığın zorlukları da çoğalmaya başladı diyorsun.
Yaş ilerledikçe o da, evet, evet, çoğalmaya başladı.
Evet.
İlk 18 yaşında ameliyat olduktan sonra ilerlemeye başladı.
Hı hı.
Önce bacaklarım, ondan sonra kollarım kilitlendi.
Evet.
En sonunda çenem kilitlendi.
Peki Ahmet abi bu hastalığın tam olarak adı ne?
Kısaca FOP ismi ama uzun ismini tam ben de ezberleyemedim.
Anladım.
FOP hastası denince zaten evet, FOP hastası, evet, FOP hastası.
Kısacası FOP hastalığı bu. Evet.
Türkiye'de 8 kişi de var.
Evet.
Dünya genelinde 2000 kişi de falan tahmin edilebiliyor.
Oo.
Tedavisi olmayan bir hastalık. İnsanlara acı veren hastalıklar sıralamasında ilk 10 sıraya giriyor. Vücudu kemikleştiriyor. Kemik üremesine sebep oluyor ve bütün kasları kilitleyip Heykel durumuna getiriyor yani heykelleştiriyor normalde bizi.
Anladım. Bir anlamda da heykel adam hastalığı mı deniliyor?
Evet. Evet, taş adam, heykel.
Taş adam veya heykel adam hastalığı da denilebiliyor maalesef.
Evet.
Bir panjuru kapatabilir miyiz? Biraz ışık sanki şey geldi de. Şimdi Ahmet arkadaşım, abim ne diyeyim? Ne diyeyim sana şimdi?
Gönlünden ne koparsa.
Şimdi şöyle, çok duyarlı insanlarımız var.
Evet.
Bizim de çok şükür çok izleyenlerimiz var.
Evet. Evet.
Şimdi duyarlı insanlarımız çok fazla. İlla ki bu tarz insanların elinden tutmak isteyeceklerdir.
Evet.
Sana ulaşmak isterlerse Instagram adresinden mi ulaşsınlar?
Evet.
Nasıl yapsınlar?
Evet. Sende telefonun var zaten.
Var.
Senden sana ulaşıp bana ulaşabilirler.
Ha. Bu videonun altına senin telefon numaranı bırakabilir miyiz?
Evet, bırakabilirsin. Evet.
Tamam o zaman. Peki. Dediğim gibi sana bir hareketli bir yatağa ihtiyaç var.
Evet.
Hasta yatağına.
Evet.
En azından belini düzeltebilmek için bel kısmını hareket ettirirsin.
Evet.
Baş kısmını hareket ettirirsin.
Evet.
O yüzden bu yatağı sana alacağız bir şekilde.
Evet.
Gerekirse yardımsever arkadaşlardan, yardımsever izleyicilerimizden, gerekirse sponsor olmak isteyen medikal yatak firmalarından, gerekirse hiçbirinden bir ses çıkmazsa ben sana hareketli yatak alacağım.
Evet. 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 Eyvallah.
İnşallah. Daha rahat edeceksin. Bu arada sana gelirken rampa getirdim.
Evet.
Bahsettiğimiz rampayı yaptım.
Evet. Teşekkür ederim.
Rica ederim. İnşallah lavaboya girişin biraz daha kolay olur.
Evet. Çok teşekkür ederim. Zaten o çok önemliydi.
Rica ederim. Şimdi senin bir eski usulle nasıl yapıyordun, nasıl çıkmaya çalışıyordun onu bir görelim.
Evet.
Bir de yeni rampayı ben yerine koyayım, bir de öyle görelim.
Tamam. Tamam.
Olur mu?
Olur. Tamam olur.
Tamam, hadi bakalım.
Önce ben kalkışımı bir çekeyim.
Tamam, tamam. Ben şimdi çekimi yapacağım senin kalkışını.
Ayaklarımı tut. Çek ayaklarımı. Çek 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 çek.
Vay arkadaş.
Biraz da çek.
Daha çekeyim mi?
Şu bastonu ver hemen. Şu sandığı da oraya koy. Ayaklarımı şey.
Bu tarafa, bu tarafa. Ferhat kaldır ben çabuk. Olmuyor ya.
Gelelim mi yardıma?
Vallahi iyi olur. Uf.
Yardım edeyim mi?
Üf, başım ya. Tutamıyorum.
Geleyim mi?
Acele etme.
Şu adamı sana yardım edeyim hadi. İyi ki dar yapmamış ya.
Bastılar Bastılar.
Ha?
Ben biraz. Şunu
Of of.